Allah'tan burada ters döneriz be. Yana yatmayız.
Yok, bir şey olmaz mı yani? Çıkar.
He? Çıkmaz abi, kis burası. Bu araba tutamaz bunu. Aha. Krala da döküldü üstüme. Allah yarabbim. Amına koydum bunu. Abi burası kis bak abi. Dur. Dur abi. Çıktı amına kodum arabası be. Abi, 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 abi. Hop, hop, hop. Hakan Usta. Hakan Usta. Önü kalkacak. Önü kalkacak. Allah yarabbim. Ya siz manyak mısınız? Deli misiniz? Amına kodumunu. Allah yarabbim. Ulan ne maymunsunuz be oğlum be. Öldürecek bunlar beni amına koyayım akşam. Kafaya koydular.
Ne maymunsunuz be oğlum diyor.
Ne maymunsunuz be oğlum. Aa, ulan dur, önümüzde çukur var. Aa. Ulan Allah cezanızı vermesin be oğlum be. Aa. Eyvah dedim amına koydum, ters döneceğiz orada.